Granyoz bu kadar savaşmaz ya.
Dur bakalım. Çinçin olsa sağa sola gider ama.
Hala savaş. Gördün mü abi balığı? He?
Yok da yok. Ya bir tane bana
O o ben
Tamam.
Kafa atıyor mu hala? Göründüyse hala. Vallahi kaçıyor. Adam. Vallahi
Nasıl oldu?
Hadi burada burada.
Göremiyoruz ya.
Hadi.
Görsek ne oldu? Hala basacağım.
Ha gayret.
Rastgele. Aldın mı aldın mı?
Geliyor ama göremedik daha.
Vallahi abi ben de vallahi bisikletle gidiyordum, heyecanlandım seni görünce.
Abi gidiyor. Yok.
Bir de kendini gösterse.
Yok hala. Ha.
Şey var mı kepte?
Alırım.
Kakıç var.
Ateş var.
Motorun üstünde de.
Oo kafa atıyor dayı.
Abi şey bu da vatoz matoz değil mi? He?
Olabilir.
Vatoz değil bu.
Geldi geldi geldi.
Abi kakıcı getirsene.
Acele etme kakaş nerede?
Motorun arkasında.
Öbürünü kal, öbürünü şey yap.
Evet abi geldi.
Geldi geldi.
Geldi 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 hadi.
Geldi.
Granyoz mu?
Granyoz granyoz.
İnşallah. Hadi abi geliyor. Hey maşallah, hey maşallah.
Hadi sezonun ilk granyozu geliyor Recep.
Hey maşallah.
Hadi aslan.
Hadi abim rast gelsin, hadi abi. Gel abi getir, getir kasıcı abi.
Getir. Ey maşallah be,
Haydi maşallah
Maşallah
Granyöz'e bak be.
maşallah maşallah.
vallahi iriymiş ha.
Sü-
Babanın aslanı be.
Aman çok iri ama ha.
süper.
Evet arkadaşlar.
Aha şişti şişti tamam.
Helal.
on üç Mart.
Hop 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 hop.
Granyöz gözüktü arkadaşlar.
Hoppa.
Evet.
Hadi arkadaşlar haydi.
Yavaş abi müsaade et yavaş.
Gel abi böyle gel gel vur kakıcı.
Şuna bir bak maşallah var ya.
Allah geldi maşallah var.
Yavaş yavaş.
Aslanlar gibi.
Maşallah var maşallah. Vurdun mu? Vurdun mu? Ey maşallah be.
Hey yavrum ey bala abi bak ya.
Dur dur dur.
Dur.
Efsane.
Acele etme. Dur dur.
Dikkat et kayarsın.
Dur acele etmeyin dur. Dur. Aldım.
Helal. Olacak dedim ben sana.
Aldım dur.
Bu iş bugün olacak dedim.
Tut şunu biri tut. Dur abi.
Hemen tuttum abim.
İki, iki levrek bir granyozumuz var bugün.
Sen dur abi dur. Aldık aldık. Ben de rahat olun. Evet.
Çıkan sese bak.
Ver elini abi.
Allah Allah.
Allah dur öyle dur.
<clears throat> Aman dikkat.
Aman dayı bunu bir daha tak.
Ben de ben de.
Kakıca dikkat.
Ha.
Hadi abi. Ver. Bırak.
Aman
Aman salma, aman salma.
Yavaş yavaş.
Recep dikkat.
Bırak. Salar mıyım abi ya?
Aman salma bak.
Onu bırakır mıyım? Ey maşallah be.
Vallahi
Maşallah vallahi maşallah.
Allah'ına kurban.
maşallah yine maşallah.
Ha?
Şuna bir bak ya.
Al sana on üç Mart arkadaşlar, on üç
Evet.
<laughs>
Mart.
Evet.
Yatırın yatır şunu. Anam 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 bu neymiş
Babanın aslanı be.
Aslanım benim be.
lan böyle?
Şöyle bir çekilelim.
Hah yat dayı.
Vallahi.
Ha?